Hepinize merhaba, birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Brawl Stars'ta ne yapıyoruz? Berry'i tabii ki kasıyoruz arkadaşlar. Size aralarda bir tane videoda, yani bu videoda size bir tane belki 5. dakikadır. Oralarda bir yerlerde bir şey söyleyeceğim. O yüzden videoyu tamamen izleyin. Şimdiden söyleyeyim. Çift hesaplaşmada inşallah bot gelmesi oynayacağız. İlk öncelikle arkadaşlar Beyto alt en alt çizgi 54 yazın. Futbol profili var arkadaşlar topun. O yüzden o kanala abone olun. Bu videoda yorumlara abone oldum yazın ki onu söyleyemiyorum. Tamam. Eyvah. Al. Gel gel gel. Gel senin bir güzel çatır çutur yiyeceğiz kit. He bak. Kitler misin nesin sen artık? Abo. Abo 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 abo. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Helal be. Bir takımı götürdük Allah'tan. <laughs> Burada biri yok. Allahu Ekber. E gel kardeşim gel. Aynen öyle olmuş. Tamam. Burada biri yok. Oğlum burada biri yok. Daha bu yeni girmemiş miydi? Ha, ultisiyle kaçmış. Kaçmış. Helal olsun be dayı oğlu. Bitti senin işin. Artı ediyor. Artı niye 10 vermiyorsun kardeşim, bu kadar uğraşıyoruz. Sen niye? Sen niye yapmıyorsun? Neyi yapmıyorsun?
Ne oldu? Ne oldu az önce? Tam Türkçe'yi unuttum. Aa, Tufa gelmiş. Abo, Tufa. Benim dedem gelmiş, <laughs> oynuyor. Dedem gelmiş. Oh, beleş hasar, beleş beleş, o da beleş. Abi ben Suriye, Asad, Bomom, Türkiye çok güzel. Ahli saman kardeşim. Kardeşim gider misin? Gider misin? Gider misin? Abi ben Suriye, Asad, Bom, Bom gidin lan, kaç saattir Suriye diyoruz. Gel buraya, hiç kaçma. Hiç. Lag oldu herhalde. Allahu Ekber. Abicim bizi niye arada bırakıyorsunuz şimdi? Ayıp değil mi? Ayıp değil mi kardeşim? Ya bu kim ya? Bu nasıl bir tufa? Nerede o maç? Oyun maçı bile koymuyor çünkü hileli bu oyun. Allah'ım ya. Oynamayı bilmeyenlere geliyor böyle koyuyor. Al sana oyun diyor. Ya gelme gelme sen gelme gelme gelme. Allahu Ekber. Koldu bizim düşman zannetme. Anca kaç ya. Burada değilsin sanki sen. Oradasın. No, nerede oğlum bu? Buradasın. Öldü mü? Ben bunu alayım mı hele? Oh. Vur ona, vur vur vur. Aferin benim canım oğluma. Vur ona. Vur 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 vur. Aferin. O neydi? <gasps> Sıkıştırdık sıkıştırdık. Tam büyük bizde. Ulan 15 yükteyiz. Nasıl kaçmıyorsunuz siz ya? Bak bir tane vurduğumuzda ölüyorsunuz ha.
Kaç kupa olduk arkadaşlar? 815. Güzel. Arkadaşlar eğer win trade yapmak isterseniz ama isterseniz Discord olacak. Discord açarız. Oradan sizle konuşacağız. Ve ne olacak ben de bilmiyorum. En yüksek kupanızı alacaksınız ama mesela yani 26-30 rank falan lazım size. Yani yüksek kupa olmanız lazım sizin. Böyle 800, en az 800 lazım arkadaşlar. Eğer kupanız 800'ün bu ne oğlum? Ne vurdu bu? Bak bize sıkıştır sıkıştır sıkıştır. Allah yapsın sıkıştır. Lütfen ya sıkıştırsana oğlum. Al al deprem, al deprem, al. Al, aferin. Aferin. Allah çarpsın şu an yatak sallandı. İnşallah bir şey olmamıştır ve lamba sallanıyor şu an. Çok az sallanıyor şu an. Benim bir iki maç atıp bitirmem lazım. İnşallah bir şey yoktur ya. Yoksa ben yani bir daha video çekmeye üşenirim. Üşenme değil, korkarım. Benim başım mı dönüyor yoksa deprem mi oluyor? Allah çarpsın şu an bence deprem oluyor. Allah'ım inşallah. Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Allah'ım inşallah bir şey olmaz. Allah. Allah. Dışarıdakiler bağırıyor şu an. Bak bak bak. Nasıl sallanıyor, nasıl sallanıyor. Va va diye birisi bağırıyor. Abi neden bu bizim başımıza geliyor? Neden ya? Neden? Allah çarpsın neden ya? Ha. Bir de üstüne bu mu var? Arkadaşlar 2 dakika bakacağım. Kesin.